Merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte ne yapacağız? Hmm. Bu kuşlarımızı sayacağız. Kaç tane kuş var? bir, iki, üç, dört.
Akşam ücret aldı.
Bizim dört tane kuş adaylarımız var.
Niye? Vermek tamam.
Yani burada bir yani kafeslerde bir
Güzel oldu.
Cem amcanın şeyi var ya bir tane bir kadarcık.
kuş adaylarımız var.
Onu da kamera gece karşısında yakalamış.
Yani ben istiyorum.
Şimdi diyor, abi diyor nasıl yakaladılar diyor. Vallahi da hayret diyor. Ben gittim böyle yaparken ha. O da anlamıyor ne olduğunu sanıyor. Yanlarda o da yememiş, kızlara vermiş, kızlar da yememiş.
Arkadaşlar kol, koltuğa kondu. Gördünüz mü?
Şimdi diyor Aziz düşün diyor, sınavdasın diyor.
Şöyle göstereyim.
Ya arkanı diyor, arkadaşım diyor, kopya veriyorum diyor.
Hayır.
Ama diyor, kendi kendini düşün diyor.
Şuraya geçti bence.
Arkadaşım da kopyayı istemiyor diyor. Ben istemiyorum diyor. Almıyor. Kendini haklı çıkarayım diye. Bırakayım değil mi diyor.
Bırakmış. Gönderme.
Tamam değil mi diyor.
<laughs> Evet.
Kızlara vermiş, kız yememiş ya.
Bence de şuraya çıktı o.
Onun hakkı varmış onun kopyaya.
Hı?
Bir şey vermişler ya yiyecek onlara. Onunla diyor Cem amcan yemeyecekti diyor. Ben de içime sinmedi diyor. Ona da vereyim diyor.
Arkadaşlar parmağımı şey yaptı.
O kadar diyor. Bir de böyle bakıyor kameralara. Kızlara bakıyor. Bir tane çarşafı var uzatıyor. Öteki de yatıyor anlamıyor. <laughs> Diyor, bir tanecik küçük adam. Onu da ikiye bölmüşler. Nisa'yla Evrim'e vermişler. Onlar da yememiş.
Diğer elimizle.
Görüyor musun? Nerede baksana çıktı.
Ay var var.
Bravo.
Annem iki gözünden yararlanınca işte ne kadar.
Başka yere kondu. Evet o da çıktı. Hadi görüşürüz, bay bay.